Dolayısıyla halka doğru bilgilerin verilmesi,
Türk Tabipler Birliği'ne destek vermek için ziyarette bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yakasına siyah kurdele takıldı.
kendi halkını kandırdığını biliyoruz.
Kılıçdaroğlu, ziyaretin ardından düzenlediği basın açıklamasında gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Bana söyler misiniz? Hangi politikacı günün 24 saati çalışıyor?
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türk Tabipler Birliği'ni terörle ilişkilendirerek derhal kapatılmalıdır sözleri anımsatılan Kılıçdaroğlu şöyle konuştu.
Yani Covid-19'la mücadele edenler, hayatını bu işe vakfedenler terörist oluyor değil mi? Hayatımda duyduğum en saçma söz.
Ulusal Kanal'dan Buse Gençtürk. Efendim, bazı hekimler Türk Tabipleri Birliği'nin tükeniyoruz sloganını salgınla mücadelede moral bozduğu gerekçesiyle doğru bulmadığını açıkladı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Gerçekler dillendirilmeli ve söylenmeli ki siyaset kurumu ona göre önlem alsın. Eğer olayı yaşayan, olayın bütün ağırlığını yaşayan, olayı toz pembe gösterirse o zaman sorumluluğun gereğini yerine getirmemiş olur.
Evet. Son.
Siyaset kurumuna içinde yaşadıkları bütün tabloyu net bir şekilde sunuyorlar. Gönül şunu isterdi. Madem ki tek adam yönetimi var Türkiye'de, tek adamın sağlık çalışanlarını, Türk Tabipler Birliği, Türk Eczacılar Birliği, Hemşireler Birliği, bunları davet edip dinlemesi gerekirdi. Hangi sorunla karşılaşıyorsunuz? Hangi önlemleri almamız gerekir? Nerede bir eksiğimiz var diye sorması gerekirdi değil mi? Ama bu yapılmadı. Niçin? Oradan oturup ahkam kesmek kolay. İnsanları suçlamak kolay. Asıl suçlu dinlemeyenlerdir. Asıl suçlu. Fiilen olayı yaşayanların hangi sorunlarla karşılaştığını siyaset kurumunun oturup dinlemesi lazım. Suçlaması değil.